Arkadaşlar herkese selam. Ee, bu videomuzda sigaradan bahsedeceğiz. Ee, malum sigara fiyatları birazcık ülkemizde e, alım gücüne göre birazcık fazla. Bir paket sigara ortalama yirmi, yirmi iki, yirmi beş lira civarında iki bin yirmi iki yılı itibariyle e, bu şekilde seyrediyor ve birazcık e, bizleri zorluyor. E, bir diğer gazeteci arkadaşım şu an arkada e, <laughs> sigara sarıyor. E, ekranda gördüğünüz gibi e, bir paket sigara yirmi iki lira ortalama e, bakkaldan aldığımızda. E, biz tütün aldığımızda e, çok daha fazla, e, yüzde yüz e, diyelim, yüzde yüz diyelim, hatta yüzde iki yüz, yüzde üç yüz diyelim karlı oluyoruz. Çünkü yirmi iki liraya, yirmi altı liraya aldığımız sigara paketi, ya yirmi altı liraya bir sigara alıyoruz, paketi altı T L'ye denk geliyor. Yani bu ne demek oluyor? yüzde iki yüz kar gibi bir, e, rakamlara denk geliyor. Matematik olarak çok iyi diyelim. E, bir yanlışım olduysa özür dilerim. Ama bayağı bir, e, fark ediyor. Çünkü bir paket sigarada yirmi lira kar ediyoruz. E, tütünün bir paket, e, değeri altı T L. E, tütünün kilosu üç yüz T L. Makaron fiyatı yirmi beş T L. Yani iki yüz tane makaron veriyor. Yani bir karton makaron yirmi beş liraya denk geliyor. E, bu tak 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 yaptığımız arkada arkadaş yapıyor. E, makine, e, yirmi T L, yirmi beş T L civarında seyrediyor. Şimdi gelelim, e, haberimize. Şimdi, e, bir kilo tütünden kaç paket sigara çıkar? doksan paket sigara çıkar arkadaşlar. doksan paket sigara, e, yani üç yüz lira, e, kartona para verdiğimizde bir kart, şey pardon özür diliyorum, bir kilo, e, tütüne para verdiğimizde doksan paket sigara elde etmiş oluyoruz. E, ama tabii, e, tütün başlı başına bir işe yaramıyor. Makaron lazım. Makaron dediğimiz şey de, e, bu boş sigara, yani, e, içi boş, e, kağıt parçası diyelim. E, tak tak yaptığımızda içine dolduruyor ya tütünü. O içine doldurulan tütünün dışındaki boş sigara makaron dediğimiz şey. Yani bu, e, yazıyı ben size açıklama kısmında vereceğim. Burada matematiksel olarak, e, detaylı bir şekilde anlatıldı her şey. E, ben sizleri burada yormak istemiyorum ama, e, şunu belirtmek istiyorum. E, bir paket sigara tek elde yirmi iki, yirmi altı, yirmi yedi lira falansa, e, size bir paket sigara, e, altı T L, yedi T L gibi, e, rakamlara denk gelecek. Ve, e, bu sizin, e, tek elden aldığınız, e, marka vermeyeyim, hani, e, orta segment sigara diyelim. E, hadi Winston diyeyim. E, Winston türü sigaralara denk geliyor. E, Yani eğer Adıyaman tütünü gibi tütünlere yönelirseniz e, tabii ki bu e, rakamlar iki, iki buçuk liraya düşüyor. Yani bir paket sigarayı Adıyaman tütünüyle iki, iki buçuk liraya alabiliyorsunuz. Kendiniz elde ederseniz, kendiniz tak tak sararsanız. E, ama ancak ben hani Adıyaman tütünü gibi böyle ağır tütünler, e, kötü tütünler diyeyim. Hani çünkü biz tekele alıştığımız için kötü olarak geliyor bize. O yüzden e, yanlış anlaşılmasın. E, yani bu tütünler altı liraya falan denk geliyor ama ancak ben sigara müptelasıyım, bana iyi kötü tütün fark etmez, kötü tütün içerim diyorsanız Adıyaman türü tütünler iki iki buçuk liraya denk geliyor. Arkadaşlar bu bilgiyi de sizlere sunmaktan ben e, mutluluk duyarım. E, bu yazıyı ben sizinle paylaşacağım. E, nasıl elde edilir, nerelerde satılır, e, nasıl yapılır? Çeşitli videolar kanalımda bir sonraki videolarımda yüklenecek. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.